Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Fesleğen Kokulu Sözler kitabından bir aforizma okuyacağım ve üzerinde de birkaç kelam edeceğim sizlere dostlar. İçimizde hep şeytanın düştüğü ve düşürdüğü ümitsizlik, kibir, isyan, tahammülsüzlük gün yüzüne çıkarıldı. Oysa Hazreti Adem'in teslimiyeti, temizliği, ümidi ve sabrından nefsimiz daha çok pay almalıydı. Ne yazık ki dostlar, günümüz dünyasında bizlere devamlı bir korku pompalanıyor. Bizleri ümitsizlik, umutsuzluk ve moralsizlik içerisinde e, isyana sürüklüyorlar. Bunu bilerek yapılıyor, yapıyorlar dostlar. Malum korona ile de bunu tetiklediler. Belli güçler tarafından bu devamlı yapılıyor. Dostlar bakın, bir insan parasını kaybedebilir, malını, mülkünü kaybedebilir, makamını, mevkisini kaybedebilir. Hatta sevdiklerini bile kaybedebilir. Bu acıdır, üzüntülüdür ama dünyanın sonu değildir. Fakat ümidini, umudunu ve moralini kaybeden her şeyini kaybeder dostlar. O yüzden insan olarak moralimizi devamlı yüksek tutmaya çalışacağız.